Düşünerek buldu yüce Rabbini, Allah'ın dostudur İbrahim Halil. Düşünerek buldu yüce Rabbini, Allah'ın dostudur İbrahim Halil. Balta ile bütün putları kırdı, Allah'ın dostudur İbrahim Halil. Balta ile bütün putları kırdı, Allah'ın dostudur İbrahim Halil. Şanlıurfa'dadır İbrahim Halil. Nemrut İbrahim'i ateşe attı, fakat İbrahim'i ateş yakmadı. Nemrut İbrahim'i ateşe attı, fakat İbrahim'i ateş yakmadı. Odunlar balık oldu, ateş su oldu. Allah'ın dostudur İbrahim Halil. Odunlar balık oldu, ateş su oldu. Allah'ın dostudur İbrahim Halil. Şanlıurfa'dadır İbrahim Halil. İsmail'i kurban etmek istedi, fakat İsmail'i bıçak kesmedi. İsmail'i kurban etmek istedi, fakat İsmail'i bıçak kesmedi. Doğacaktı soyundan Muhammed Nebi, Allah'ın dostudur İbrahim Halil. Doğacaktı soyundan Muhammed Nebi, Allah'ın dostudur İbrahim Halil. Şanlıurfa'dadır İbrahim Halil. Bütün dünya duysun, çalsın dinlesin Hazreti İbrahim ilahisini. Bütün dünya duysun, çalsın dinlesin Hazreti İbrahim ilahisini. Lokman sinek aldı Nemrud'un canını, Allah'ın dostudur İbrahim Halil.
Lokma sinek aldı Nemrud'un canını, Allah'ın dostudur İbrahim Halil. Şanlıurfa'dadır İbrahim Halil.